Sonra halka arz çöküş. Dinlendi tekrar bak şuraya çok güzel zikzak çıkıyor, çiziyor. Yani çok güzel bir götürme hareketi gibi şu süreç. Tepeden tekrar düştü. Bayağı da konuşuluyor. Çünkü kira gelirleri varmış. Tabii ben duyduklarımı söylüyorum. Henüz şimdi incelemeye başlayacağım. Kira gelirleri varmış. Bu yüzden iddialıyım. Duyum bu. Yani piyasada konuşulan. Hisse tepeden bir düşüş yaşadığı için biraz incelenebilir artık. Çünkü en tepede incelemek riskli. En tepede çakıyorlar çünkü ve zarar ediyorsun. Sonra o %20 zarardan kâra geçeceğim diye bekliyorsun sonra. Kötü oluyor. Hissede son zamanlardaki olaylarda nitelikli kurumsal yatırımcılara pay satış. Bakalım neymiş? %18'den %13'e düşmüş. Kim? Beach Private şirketi hisselerini satmış. %5 hisse satmış ama hala %13 payı var. Bunları da satmak istersen olacak. Bunları da ileride satabilir. Bu da bir belirsizlik demek. Ama gerçekten hisse çok ucuzsa o katılım evimde olduğu gibi o zaman da ortaklar satmıştı. Sonradan hisse düştü ama sonra çıktı tekrar. Yani böyle bir şey olabilir. Eğer gerçekten hissenin yüksek bir ederi varsa. Ama yüksek ederi var. Hadi toplayalım götürelim o zaman. %13 hisseyi satmaya kalkarsan olacak o zaman. Yine sıkıntı. Hissenin halka açıklık yaklaşık %16. Hani zaten düşük bir halka açıklığı var. Yeni hisse satışı olursa o zaman bunlar sıkıntı. Yani o konturmatik %20 idi halka açıklığı zamanda, şimdi %60. Reeder %20 idi, %60. Bu halka açıklık arttıkça tahta mahvoluyor maalesef ki. Şu anki tahta büyüklüğü 7 milyar. Bence büyük bir tahta. <laughs> Yani başlar başlamaz hisse bayağı bir eksilerle başladı. Firma bir cirosu var, FAVÖK'ü var. Mesela 7 milyar FAVÖK'ü var. Ödediği faiz yaklaşık 8 milyar. Diğer gelir giderleri dahil etsek o zaman yaklaşık 5 milyar. Şimdi FAVÖK'üyle ödediği giderler birbirine yakın. Yani firma bir makas içinde yani. Kritik. Nakit akışı kritik. Çünkü hep kafa kafaya. Peki nakit akışı ne durumda? Esas şimdi elde ettiği nakit akışı yıllık 7 milyar. Yani bu FAVÖK'üne yakın. Uyumlu. Biz buna kaç vereceğiz bu firmaya? 7 milyar faiz, pardon FAVÖK var. Bu çoğu bankalara şuraya buraya gidiyor. Geriye kalıyor yaklaşık 1 milyar 2 milyar. Şimdi bu 2 milyarın 10 katını versek 20 milyar piyasa değeri. Şu anki piyasa değeri kaç? 46 milyar. Yüksek. PDD 0.30. Evet, PDD ucuz olabilir ama bunun bence bir önemi yok. Çünkü 0.1 PDD'li hisse de var. O YGYO 0.2 PDD'ydi. Konkordato çekti. Çünkü nakit akışı önemli. Torunlar GYO niye hep yükseliyor? Kira getirisi yüksek. Ki torunlarda borç harç da yok. Yani serbest nakit üretiyor. Ama bu RGYAS kritik borç harç işinde tamam borcunu ödeyebiliyor. Evet, borcunu ödeyebiliyor. Ama geriye çok bir nakit kalmıyor geriye. Neyse onun da hani kalanın da 10 katını 20 10 katını versek şu anda bir potansiyel çıkamıyor ortaya. Çünkü borçlar sıkıştırıyor. FD FAVÖK 10. Zaten bu olması gereken bir şey. Yani sanki firmanın hiçbir faiz borcu yokmuş gibi 10 FD FAVÖK. Şimdi birçok kişi gelecek diyecek ya işte şöyle bir değerleme yöntemi var. Yurt dışında şu var bu var.
FD FAVÖK'e göre, şuna göre, buna göre olabilir. Ama bence önemli olan serbest nakit akışı üretmesi. Çünkü yatırım yapabilmesi için bir nakit ortaya çıkması lazım. Şimdi bu firma bankalara çalışıyor. Hani tamam yine bir para kalıyor elinde muhtemelen ama az bir para kalıyor. Ve o elinde kalan azınlığa göre de büyük bir potansiyel yok. Evet, çubuklarda ciro artışları güzel, FAVÖK artışları güzel. Firma gerçekten iyiye gidiyor. Net borç artıyor. 17 milyardan 21 milyara çıkmış bir yıl içinde. Enflasyon düzeltmesi yapsak ama yine de artmış yani. Toplam borcu daha fazla artıyor. Bakın toplam borcu, toplam yükümlülük 32 milyardan 56 milyara. Enflasyonun çok üstünde. Yani enflasyon düzeltmesi yapsak 40 milyar olur. 32'den 40'a ama bu 56'ya çıkmış. Yani firma borçlanıyor. Şimdi birçok insan diyecek ki tamam borçlanıyor ama bunun bir sebebi var. İşte ileride şöyle kazanacak, böyle kazanacak. Ama bakın yani biz bunları çok duyduk ve artık bu hikayelerden bıktık. Bu gırtlağa kadar borçlan, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Kontrolmatik uzaya roket fırlatıyordu en son, ne oldu o? Yani bıktık bu hikayelerden. O yüzden ben artık yani bu borsadaki firmaların söylediği yalanlardan da bıktığım için artık yani ruhum yaşlandı ve hani bizim temettücüler var ya, temettü temettü. Ben de nakit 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 yani böyle bir hani nakit kazansın, borcu harcı hani olabilir ama yönetilebilir olsun. Şimdi bu Rönesans tamam hani nakit elde ediyor, borcunu yönetebiliyor gördüm ama borç da çok hızlı artıyor. Yani çok fazla borçlanıyor. Faizler yüksek, borçlanma maliyeti yüksek. Şimdi bunun borçları döviz olabilir ama ya döviz atak yaparsan olacak. O risk de var. O yüzden benim hani son zamanlarda hoşuma gidenler hayvan gibi nakit akışı elde edip gelen nakiti de olduğu gibi yatırıma aktaranlar. Temettü dağıtmadan veya çok cüzi dağıtarak bunlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Firmanın net döviz pozisyonu eksi 23 milyar. Bakalım bir detayına. 31 milyarlık yükümlülüğü var. Döviz cinsinden varlıkları yaklaşık 8 milyar çıkardığımızda evet eksi de. Firmanın hissesinde portföyüne baktığımızda güzel AVM'ler var. Evet, daha da indiğimizde bakın hep AVM'ler, büyük AVM'ler. Daha da aşağı her yerde AVM. Aslında portföyü güzel yani, ne güzel kira gelirleri değil mi? Arsa varmış bir tane Ümraniye'de, Antalya'da güzel bir arsa bakın deniz kıyısında. Yani güzel şeyleri var tabii ki ama 46 milyarlık bir firmayı incelediğimizde unutmamak lazım. Tabii ki yani varlıklarına göre ucuz olabilir. Yani PDD 0.37 zaten. Ama nakit akışına geldiğimizde ve döviz pozisyonuna geldiğimizde buralarda çok ciddi emek isteyen bir aşamaya geçiliyor. Mesela torunlar basit analizi net nakit pozisyonunda geliri belli, para birimi belli. O belli, kafa rahat. Ama Rönesans Geo zor analizi. Şimdi sorumuzu sorduk chat'e. RGYAS net yabancı para pozisyonu eksi 23 milyar yazıyor. Bu bir risk değil mi? Kur şok olursa firma batar mı? Firmanın ödediği faizler de mi döviz endeksli? Döviz arttıkça ödeyeceği faiz artacak mı? Gelirleri, FAVÖK'ü, kira gelirleri vs bunlar da mı döviz endeksli? Muhtemelen evet. Çünkü AVM'lerde döviz bazlı oluyor genelde. Ne kadar hedge var? Ha, bilançoda hedge yok bu arada. Mesela iş yatırım da net yabancı para pozisyonu. Bak net YPP hedge dahil yine aynı tutar.
Net döviz pozisyonu eksi olmaz. Kur riski demek. Raporda bu. Açık pozisyon ağırlıklı avro olduğunu gösteriyor. Borçların önemli bir kısmı uzun vadeli gözüküyor. Kredi vade yapısı 2027-2033. Kur artarsa zarar ne kadar yazar? Rapordaki duyarlılık analizine göre vergi öncesi Euro TL %20 artarsa yaklaşık 4,6 milyar TL zarar etkisi. Ha, bu döviz pozisyonundaki o %20 artı şey oluyor yani ondan bahsediyor galiba. Finansman giderlerinde de bunu görüyorsun. Borçlanmalardan kaynaklanan kur farkı gider. Bakın kur farkından dolayı bir 6,5 milyar eksi. Demek ki bayağı bir döviz bazlı borç mevcut demek ki. Gelirler kira döviz endeksi mi? Bunu net bir şey bulamadım dedi. Tam anlayamamış, bulamamış. Evet, cevabı bitti. Chat'in de gücü bu kadar yetti. 7 dakika düşünmesi neticesinde ve hatta gezindiği sitelere bakarsak bakın RGY'nin kendi sitelerinde FinTables'ta gezinmiş, kaplara gitmiş, bakmış, Big Para, Hürriyet falan. İş yatırım, ak yatırım aşağı doğru gidiyor. Peki RGYAS firma beklentileri ne yönde 2025-26? FAVÖK, EBITDA, İzmir satın alımı ile bu Optimum şeysi galiba. Ankara satın alımı tamamlanacak. FAVÖK'ün 200 milyon euro. Euro şu anda 51 diyelim. Yani yaklaşık 10 milyar FAVÖK'e yıl sonu gelebilir. Şu anki FAVÖK 7 milyar. Yani burada biraz daha iyi bir artış olacak. 10 milyar FAVÖK yapsa ne kadar faiz gidecek ama bu da önemli. Şimdi 8 milyar faiz gidiyor ama diğer gelir giderleri dahil etsek 5 milyara düşüyor. Şimdi 10 milyar FAVÖK yapsa 5 milyar faize gitse biz bunun 10 katını versek ki 10 kat bence çok yani bir GYO için ama hadi kira getirili GYO seviliyor. Bazen çarpı 20 milyar bile oluyor kira getirili GYO'larda FAVÖK çarpanı olarak. Neyse 10 milyar FAVÖK yaptık. 5 milyarda bankalara ödedik. 5 milyar serbest para kaldı. Bunun 10 katını versek 50 milyar piyasa değeri olabilir. Peki şu anki piyasa değeri kaç? 46 milyar. Yani yine büyük bir hype bulamadım. Ama kimisi der ki 10 katını değil 20 katını verelim. Ben de 50 katı. Başkası der ki 100 katı. Bu işin sonu olmaz ya. O zaman herkes farklı değerler doğal olarak. Ama hani borsadaki diğer hisselerle kıyasladığımda daha ucuz hisseler 5 katıyla fiyatlanan, 3 katıyla, 10 katıyla fiyatlanan hisseler olduğu için ben 10 kat veya 8 kat vermeyi tercih ediyorum genelde. Buna göre bir potansiyel bulursam öylesi düşünüyorum. Çünkü burada en ucuz ve en potansiyel, en heyecanlandıran ama heyecanına göre de en ucuz olan hisseleri bulmaya çalışıyorum. Firma 2025-26 büyük böyle büyümeye devam etme, enflasyonun üstünde ciro artış, güçlü karlılık beklentisini korumaya devam ediyor. Uygun yatırım bulunmazsa nakit fazlasını borç geri ödemesinde kullanma. Şimdi firma da farkında borçluluğun ama yatırım arayışına devam ediyor. Şimdi firma agresif büyümeye çalışıyor. Hep böyle yatırıma asılmaya çalışıyor ki şu anda da iyi yönetiliyor nakit durumu. Ama kur şeysini iyi takip etmeleri lazım. Tabii ki firma çok büyük bir firma, yani bir sürü finansçıları mutlaka vardır. Onlarla da düşünüp taşınıp iyice analiz edip yatırım yapıyorlardır, borçlanıyorlardır. Ama dediğim gibi hani 10 milyar ciro şey gelse, FAVÖK gelse bunun yarısını bankaya gitse 5 milyar kalsa. Bunun 10 katını verse 50 milyar piyasa değeri. Şu anki piyasa değeri 46 milyar. Yani yine büyük bir hype bulamadım. Ama firma iyi büyüyor.
Kira getirili şeyleri var. Bizim hani borsa seviyor kira getirili GYO'ları ve firma da hani büyüdüğü için belki uzun vadede kazandırabilir. Peki hani firma büyüyor, gerçekten güzel büyüyor. O zaman niye hisse gitmemiş? Şimdi bir yıl önceki halka arz fiyatında herhalde, değil mi? Çünkü halka arz fiyatları pahalı olduğu için. Şimdi bu bir yıl sindirme süreci olmuş. Şu an ucuzladı mı ucuzlamadı mı? Yani firma hani uzun vadede iyi olabilir belki. Çünkü firma hala bir yatırım arıyor. Hala büyümeye çalışıyor ve o nakit akışını iyi yönettiğini düşünüyor. Dengeyi, hani borçlanarak büyüme dengesi. Hani büyürken de kira getirileri elde edip işte onu dengeleme falan. Bunları iyi yapıyor şu anda. Ama o hani eksi 23 milyarlık döviz açığının tabii detayları iyice analiz edilmesi lazım. Çünkü Türkiye çok öngörülebilir bir ülke de değil. Yani o 2002'de yaşananlar, önceki 98'de yaşananlar bir anda hani çok büyük firmalar bile batabildiği için iyice analiz edilmesi lazım. Evet, gözüme en çok takılan noktalar yabancı para pozisyonunun detayları araştırılmalı, gelirleri, giderleri, faizleri ne kadar döviz endeksli ve bunun bir gelecek projeksiyonu uzun vadede veya 3-5 yıllık vadede bunu iyice bir düşünmek lazım. Şu anda gelen paranın çok büyük bir kısmı faizlere gidiyor. Şu anda mevcut 11 FD FAVÖK çoğu bankalara gittiği için bana büyük bir getiri fırsatı izlenimi vermedi. Ha, yıl sonu beklentisi iyi ama ona rağmen bile yine de büyük bir ucuzluk bence yok şu anda tabii. Ama uzun vadede iyi olabilir çünkü firma ısrarla büyümeye çalışıyor. Yani şu anda bence çok büyük bir getiri hype'ı yok ama uzun vadede iyi olabilir. Tabii ki bu hisseyi çok detaylı çalışıp uzman olan arkadaşlar daha iyi bilir. Bir hisse hakkında aşırı uzman olmadan net bir yorum yapmak istemem. Ama gözüme takılan ve daha detaylı araştırmak isteyenler için aydınlatılması gereken hususları yazmaya çalıştım. 10 dakikaya sığdırmaya çalışıyorum geldi analizleri. 10 dakika içinde en önemli ve fiyatı en çok etkileyecek şeyleri söylemeye çalışıyorum. Gözüme takılan hususlar bunlar oldu. Evet, katıla basıp 250 liralık üyelik alırsanız liste videoları çekiyorum. Biraz daha böyle beni heyecanlandıran düzenli takip ettiğim ve bu hisseleri düzenli takip yapıyorum. Özellikle bilanço geldiğinde güncelleme yapıyorum. Düzenli takip çok önemli bir şey. Herkese iyi günler.